Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Çatalca ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Çatalca Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz, değil misiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Çatalca Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çatalca Belediye Başkanı'nı içli dışlı tanımıyorum da hizmetlerinden memnunum yani.
İsmini biliyor musunuz efendim?
İsmini Mesut Üner diye biliyorum.
Tamam.
Evet.
İsmi nedir? Hizmetlerinden memnun musunuz?
İsim, isim, hizmetlerinden memnunuz. Mesut Üner.
Mesut Üner.
Mesut Üner. Görmüşlüğüm var ama şahsen tanımışlığım yok.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Tanıyorum tabii.
Ne ismi?
Efendim?
İsmi nedir?
Vallahi ismini şimdilik unutmuşum ama çok iyi tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Köyünü bile biliyorum. Yo, daha ne yapsın? Baksana buralar böyle miydi? Ben on beş on altı yıldır buradayım. Aslında ben Hataylıyım ama bu Hatay.
Nerelisin? Hatay ha.
Tanımıyorum.
Hizmetleri yani, nasıl? Hizmet var mı?
Hizmet yani o konuda burada yaşamadığım için buraya misafir olarak geldim. Ee, de, bir şey demek istemiyorum.
Size şöyle söyleyeyim. E, ben Çatalca Belediye Başkanlığı seçimlerinde AK Parti'yi istemediğim halde mevcut e, belediye başkanına oy verdim. Şahsına oy verdim.
Yani şu anki başkanı?
Tabii tabii. E, şu ana kadarki icraatlardan memnunum.
Bir C H P'li olarak.
Tabii. E, Şöyle izah etmeye çalışayım.
Çok ilginç. Neden? C H P üyesisiniz, Çatalcalısınız.
Aynen.
Ama AK Parti adayına verdiniz Mesut Üner'e.
Cumhuriyet Halk Partisi son dönemde rahatsız olan, hasta olduğunu bildiğimiz ki rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin, e, Cem Kara'yı aday gösterdi.
Cem
Bu yanlış bir şey bu.
Yeni birisini gösterdi.
Yani bir insan yanlış gördüğü şeyi e, tepkisini gösterebilmeli.
Belki ahde vefa olsun diye olabilir mi?
Kalmamalı.
Ahde vefa hasta zaten, biz de bir darbe vurmayalım.
Öyle şey olur mu? Bu iş şey çocuk oyuncağı değil ki.
Halkın ihtiyaçlarını yapacak birisi olması lazım.
Yani Çatalca yani burası. Burada insanlar hizmet verecekler, iş yapacaklar.
Doğru.
Böyle böyle bir şey yok.
Peki efendim.
Ben şahsen kendisini severdim. Allah rahmet eylesin.
Haklı, Ama halkın ihtiyaçları görülmesi lazım.
O ayrı bir konu. Tabii canım yani.
Tanıyor. Çok hizmet yapıyor. Bak her yere pırıl pırıl oldu.
Ne yapmış mesela?
Ya, o, ne olsun her şey yapıyor. Yatırım yapıyor. Bilmem, çalışıyor adam. Allah'a şimdi kepçeler hep çalışıyor yollarda.
Yapıyor.
Çok iyi.
Memnunuz, tanıyoruz.
İsmi ne?
Mesut Mesut Başkan.
Memnunsunuz.
Evet.
Yani şu an hiç biliyorsunuz ki yirmi üç seneden beri C H P'de olan bir şeydi. AK Parti daha bu sene aldı.
üç sene, üçüncü yılına girdi.
E, inşallah yani. E, güzel görünüyor zaten. Önceden de zaten sürekli yollar sorunumuz vardı. Onlar çözüldü de. Önemli olan gençler için AK Parti bir yarar olacak mı? Çünkü gençlerimiz şu an çok işsiz. Görüyorsunuz herkes dışarılarda.
Onun için e, Atatürk Spor Salonu varken gittiler bir bahçe yeri attılar. Buna hiç gerek yoktu. Buna gençler için bir yardım etmeleri lazımdı. Aşağıya stand yaptılar. Buradaki insanlar aşağı nasıl stada gidecekler? Çok malum bir soru.
Tanımıyorum kendisi. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Burada çalışmaya, şu anda burada çalışıyorum.
Tanımıyorsun.
Ee, evet.
Hizmetleri nasıl?
Ama hizmetleri gayet güzel. Niye diyeceksiniz? Çünkü biz Esenyurt'tan burada piknik alanlarına da geliyorduk. Gerçekten.
Belediyenin işleri mi yapıyorsunuz?
Yok, iş, şahsi iş yapıyorum. Piknik alanlara geliyorduk. C H P'nin zamanında hakikaten yapılan bir hizmet vardı. De şu anda AK Parti'nin elindeyken yapılan bir hizmete gerçekten şahandır. Ona bakmak lazım.
Çatalca Belediye Başkanı'nı çok iyi tanıyanlardan birisiyim.
İsmi nedir abi?
Mesut Üner.
Çalışmaları nasıl? Üçüncü yılına girdi.
Şu anda çalışmalarında ama bak ne diyorum. Ben Mesut Üner'e şuradan şunu söylemeye çalışıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla organize el ele çalışmasını gönlüm, gönlüm ondan yana. Çünkü neden?
Hizmet.
Büyükşehir hizmet açısından, rahatlık açısından ve insanlara birebir hizmeti daha rahat, daha çabuk götürebilme açısından.
Doğru.
Bu çok önemli. Çünkü büyükşehir olduğu sürece hiçbir zaman ilçeler...
Başkanın hizmetleri yeterli mi değil mi Mesut Üner'in?
Şu andaki üçüncü yılındaki hizmetleri bana göre yatırımları tabii mevcut e, düşünceleri paylaşılmadığı için ne durumda nedir bilemem ama yapmak istedikleri bir şeyler var. Onları görüyoruz.
Tanıyorum, memnunum Mesut Başkan'dan.
Mesut Başkan memnun.
Tanıyoruz yani. Bizim burada.
Peki.
Tanımam çünkü benim evde girdik çıktık, hanımı da evde yemek yattı kalktı. Tanımam. Nasıl tanımam?
Tanıyor musun?
Tabii tanıyorum.
İsmin nedir amca?
Benim adım Necmi. Sor bakalım Necmi Doğan Elbasan'dan tanır.
Yok yok, o adamın ismi.
Başkana öyle söyle.
İşte başkanın adı ben sana söylüyorum. Başkanın adı ne?
Mesut'a öyle söyle.
Mesut'a.
Necmi amca Elbasan'dan söyledi de anladım. Tanır mısın tanımaz mısın?
Ee, şöyle tanımıyorum. Çatalca'ya hayatımda ilk gelişim. Burada bir araba için geldim. Ben Karamürsel'de oturuyorum, Kocaeli Karamürsel'de. Ben bir nevi misafirim şu an.
Anladım.
Evet, Mesut Başkan.
Hizmetleri nasıl?
Güzel.
Güzel.
Hizmetlerin gayet memnunum. Zaten bizim Çatalca'nın yerlisi kendisi. Murat Bey köyünden. Murat Bey köyünden kendisi.
Murat Üner Mesut mu?
Murat Bey köyü.
Murat Bey köyü.
Evet, bizim bur burası insan, evet. Tanıyoruz, tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Gayet güzel.
Tamam.
Şu ana kadar güzel.
Ben memnun değilim.
Niye?
Değilim.
Değilsin.
Evet.
Mükemmel. Öyle bir başkan gelmemiştir. Mesut Üner.
Mesut Üner memnunsunuz hizmetlerinden.
Çok memnunuz. Çatalca'yı Çatalca yaptı diyelim.
üç senede.
Yani.
Ne yaptı mesela?
Ne diyeyim, yollar düzene girdi. Hizmetleri, hizmet yani çok.
Şeyler yapıyor.
Hizmeti çok.
Tamam.
Başkanım.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz, hizmetlerini bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Tanıyorum, çok memnunum çünkü kendi köylüm. Ben de Murat Bey'liyim.
Öyle mi?
Annem Murat Beyli. Çok memnunum. Çok da seviyorum kendisini.
Mesut Bey,
çok sağ olsun.
Belediye başkanı?
Çatalca.
Mesut Bey mi?
Evet.
İyi, memnunuz.
Memnunsunuz.
Mesut Üner'den memnunum, evet.
Mesut Üner'den memnunsunuz. Çatalca Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Ee, tanıyorum İkram Bey.
Yok, e, Mesut. Mesut Üner.
İkram Bey ben tanıyorum. Mesut Bey Başkanı tanımıyorum. İkram var, yardımcısını tanıyorum.
Yardımcısını tanıyorsun.
Ha, yardımcısını.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani bir şikayetim yok.
Vallahi ben hizmet daha iki aydır gelmişim. Herhangi bir hizmet görmedim.
Görmedim.
Siz abi tanım arkadaşımız bizim. Sevdik de getirdik o adamı biz.
Nasıl hizmetleri?
Hizmetler güzel.
Güzel.
Vallahi nasıl diyeyim, ben burada oturmuyorum. Büyükçekmece'de oturuyorum.
Fikrim yok diyorsunuz.
Yani.
Ben İstanbul'da yaşıyorum, Güngören'de.
Evet.
Sürekli buraya gelip gidiyoruz. Yani vallahi o kadar bilgim yok ya. Yani şimdi yanlış bir şey söylemek de istemiyorum.
Tanıyor musun hizmetlerini?
Yok. Buraya gelip gidiyoruz ama tanımıyoruz.
Ve daha tabii bu yeni belediye başkanı. Ee, yani yeni derken bu dönem diğer dönemlerde C H P olduğu için e daha doğru dürüst bir hizmet görmedik abi, bekliyoruz. Ben tabii Subaşı köyünde oturuyorum.
İnşallah yapar.
İnşallah yapar, bekliyoruz. Ha, fakat şu şehir içerisinde yapılan güzelliği görünce tabii bir şeyler yaptı belli yani.
Tanıyorum, çok hizmetlerinden çok iyi yapıyor. Allah razı olsun. Baksana.
İsmi ne?
Ee, e, Ünal.
Mesut Üner.
Evet, Mesut Üner'i. Allah razı olsun.
Ne yaptı? Üçüncü yıl oldu. Ne yaptı Çatalca'da?
Vallahi çok şeyler yaptı. Yani kaldırım, altyapı, mesela bak meydanı pırıl pırıl yaptı. Milletin mesela oturma yerleri yoktu. Bak mesela inşaat halinde güzel şeyler olacak. yani E, millet bahçesi yapıyor.
Oraya ne yapacak acaba? Oraya değil mi?
Allah razı olsun. Yani Cumhur İttifakı olarak şu anda Türkiye M H P olarak, AK Parti'de öyle, belediyede olarak yani en başarılı, en iyi iş yapanlar.
M H P'ye.
Ben, ben burada doksan beşten beri buradayım. C H P iktidardaydı. Hiç taş üstüne taş koyulmuyordu. Hiçbir şey yoktu. Ama şimdi artık Çatalca e, bütün...
Çevresi mi değişiyor?
Tabii çevresi değişiyor.
Tanıyor.
İsmi ne?
Mesut Üner.
Mesut Üner, memnunsunuz.
Tanıyorum, hizmetlerinden memnunum yani bir...
Memnunsun. Bir C H P'li olarak memnunsun.
Yani bir C H P'li olarak memnunum yani, hizmet yapıyor.
Yapıyor.
Tanıyorum.
Nasıl hizmetleri?
Hizmetleri iyi. Güzel, güzel.
Bir C H P'li olarak beğeniyorsun hizmetlerini. Teşekkür ederim.
Tanıyoruz, iyi iş yapıyor.
İsmi ne?
Ee, aklıma gelmiş.
Mesut Üner.
Mesut Üner. Ha, tamam, doğru.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Memnunuz.
Tanıyorum.
Hizmetleri nasıl? İyi mi kötü mü?
Çalışıyor. Fena değil.
Çalışıyor. Bir C H P'li olarak kötümsemiyorsun.
Ya zaten biz onun kişiliğine oy verdik. Yani partisine oy vermedik ki.
Doğru. İyi bir insan demek.
Adamı, Tabii iyi bir insan, kişiliğine verdi. Zaten eski C H P'liydi zaten.
Ne iş yapıyordu o?
Tepecik Belediyesi'ne çalışıyordu.
Ha.
Tanıyoruz da hizmetlerinden memnunuz.
Memnun.
Yani.
Evet, yani Çatalca Belediye Başkanı'nı çok iyi tanıyorum.
İsmi nedir abi?
Mesut Üner.
Çalışmaları nasıl?
İyidir Mesut abimiz.
Yani İyi Parti'ye vermene rağmen onu destekliyorsun. Güzel bir şey.
Tabii.
Yani ben yeni geldiğim için bir yıl oldu benim gelelim buraya. Fazla şey değil yani, görmedim de tanımıyorum.
Tanımıyorum ama görmüşlüğüm var. Hizmetlerinden de memnunum.
Tanıyorum, memnunum.
İyi çalışıyor.
Evet.
Çatalca Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çatalca Belediye Başkanı'nı tanırım. Çok da severim Mesut Üner. Ee, hizmetlerinden de gayet memnunuz. Ee, umarım vaat ettiği projelerin devamı gel gelir. Yani gayet de güzel, başarılı çalışmaları yapıyor şu anda, yürütüyor.
Valla burada bir çiftliğimiz var ama ben burada kalmıyorum. Kendim Antalya Fethiye'de kalıyorum. Tanımıyorum.
Çiftlik için geldim.
Tanımıyorum ama yaptıkları kadarıyla yani hizmet ediyor.
Şey yapmaya çalışıyor.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama.
Burada mı oturuyorsunuz?
Çatalca'da oturuyorum. Tabii Çatalca halkı ne kadar AK Parti oy verir onu bilemeyeceğim.
Seçmişler değil mi?
Aynen. Bu sefer öyle oldu ama bir dahaki seçimlerde tekrardan başkan olabileceğini de düşünmüyorum.
Tanıyorum ve hizmetlerinden memnunum.
İsmi nedir abi başkanın?
Mesut Üner.
Mesut Üner. Çatalca'da mı oturuyorsunuz?
Çatalca'da oturuyorum.
Belediye başkanını tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz canım. Bizim Mesut Üner o hani Çatalca'ya gelmiş. Hani Çatal en güzel başkanlarından biri.
Baya beğeniyorlar. Hayırdır? Ne yapıyor başkan? Çok beğeniyorlar.
Ya özveriyle çalışıyor. Hiç böyle ne küçüğünle küçük oluyor, büyüğünle büyük oluyor. O kadar Güzel bir insan yani.
halka yakın.
Halka yakın ve güzel bir insan.
E peki bazıları diyor ki Kuzey Marmara yolunda çalışan işçileri buraya kaydetti, öyle kazandı. Öyle bir şey var mı? Çatalca'da da dört bin tane işçiyi kaydetti diyorlar. Onlarla kazandı diyenler var.
Yok be kardeşim, öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Bu bu şu andaki belediye başkanı kendi içimizden biri. Yani Murat Beyli.
Halk bildiği için.
Halk bildiği için ve de e, ailesi bunun Üner. Çok çalışkan aile ve düzgün bir aile. Herkese faydası var. Herkese ne bileyim öyle.
Sevilen sayılan bir aile.
Çok güzel bir aile.
O zaman AK Parti güzel bir aday koymuş buraya.
Evet.
Tebrik edelim.
Memnunuz, tanıyoruz.
İsmi ne abi?
Mesut Üner.
Hizmetine memnunuz.
Memnunuz, evet.
Burada mı oturuyoruz?
Burada oturuyorum.
Tabii kendisi benim köylüm zaten.
Öyle mi?
Aynen, tanıyorum.
Köy büyük bir köy, bayağı çok çıktı. Ahmet mi ne diler?
Yok, Murat Bey.
Murat Bey, pardon.
Aynen. Tanıyorum, hizmetlerinden memnunuz tabii ki.
İyi bir aile mi? Çok methediyorlar Mesut Başkanı da ben tanımıyorum.
Ya vallahi hiçbir insan için kefil olamam ama yani memnunum. Eski başkana göre daha iyi, evet.
Daha iyi.
Güzel.
İsmini biliyor musunuz?
Ee, ismini bilmiyorum ama.
Mesut Üner.
Mesut Üner, evet.
Hizmetlerinden memnunsunuz.
Evet, güzel Allah için şimdi. Geçen de şeye verdim. C H P'ye vermiştim. Güzel çalışıyor bu çocuk.
İyi çalışıyor.
O vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Evet, kanserde Allah İyi çalışıyor.
evet, iyi. İyi çalışıyor Allah için şimdi.
Ben yirmi yıldır bu bölgede oturuyorum. Bu bölgede gelip gidiyorum. Bu başkanı da tebrik ediyorum. Yakinen tanımıyorum, gıyabında tanıyorum. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Başarılı mı başkan?
Başarılı görüyorum, fevkalademde.
Hizmetlerinden memnunuz. Güzel hizmetleri. İsmini bilmiyorum. Biz burada yazlıkçıyız.
Ha,
Normalde Gaziosmanpaşa'da oturuyoruz.
Yazın geliyorsunuz.
Ama memnunuz yani, buranın belediyesi bizim oranınkine göre bence daha iyi.
Daha iyi.
Evet.
Çatalca Belediye Başkanı'nı tanıyorum. Hizmetleri görüyoruz işte, yapıyor. O da çalışıyor.
Bir şey yapmaya çalışıyor.
Ya, çalışıyor.
Tamam.
Tanımam ben.
Tanımıyorum. Ben Çatalcalı değilim. Şu an burada misafir olarak bulunuyorum. Hani tanımıyorum belediye başkanını.
Tamam.
Çatalca Belediye Başkanı'nı şahsen tanımıyorum.
Yani <laughs> benim bir şey söylememe gerek yok. Etrafınıza bakın, siz anlarsınız zaten.
Tamam.
Arkadaşım.
Hizmetleri nasıl?
Memnunuz. Memnunuz. Gayet güzel.
Tanıyorum, hizmetlerinden memnunum. Çok
İsmi neydi abi başkanım?
Mesut Üner.
Mesut Üner.
E, Mesut Üner'i tanıyorum. Evet, AK Parti e, AK Parti'den girdi başkanlık seçimlerine. Memnunuz. Öyle bir sıkıntımız yok. Evet.
Çatalca Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerine, hizmetlerine memnun musunuz?
Helal olsun ona. Adam gibi adam.
İsmi ne?
Mesut. Mesut Üner. Adam adam.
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 Bilemiyorum.
Memnunuk. Başkandan memnunuk ya.
İsmi nedir başkanım?
Seçim zamanı. Mek Mesut Üner.
Ha, seçim zamanı.
Nasıl seçim zamanı?
Bir şey diyecektin, yarım kalmasın sözü. Bir şey diyecektiniz de.
Hayır, seçim zamanı herkes sarılıyor yani. Nasılsın, iyi misin?
Ha,
Ha, yandan bir.
Hiç ben tanımayayım, kimseyi tanımayayım ben. Okumam da yok, yokumam da yok.
Nispeten tanıyoruz.
Tanıyoruz. Tanıyoruz yani.
Nasıl,
Ya daha yeni başladı hizmetler. Daha Evet.
yeni başladı.
Duydum e, ismini. Burada şu anda buraya yazlık olarak ben gelip gidiyorum ama şu anda da yoğun bir şekilde inşaat faaliyetleri ve çalışmaları olduğunu biliyorum. Başarılı olacağına inanıyorum.
Mesut Başkanımızdan memnunuz. Çalışmaları çok iyi.
Allah işini rast getirsin.
Yani
Çatalca Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Mesut Bey'den çok memnunuz.
Hizmetlerinden?
Çok memnunuz. Çok memnunuz. Daha önce onlarca dönem C H P yönetti burayı. Tek bir çivi çakmışlar mı? Bakın Mesut Bey'in daha ilk dönemi, bakın görüyorsunuz millet bahçesi yapılıyor.
Daha önce dükkanlar vardı orada.
bakın, Değil mi?
Evet.
Burası nasıl? Burası millet bahçesi yapılıyor.
Millet oturacak, kalkacak.
Spor adası yapılıyor, havuzu yapılıyor. Bütün köylerde şu anda çocuk parkları yapılıyor.
Bir şeyler yapıyor.
Birçok şey yapılıyor, bir şeyler değil.
Sorduk, elli altmış kişi hepsi öyle memnun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.